Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber güzel bir günde mutfaktayız. Annem ıspanaklı muhallebili kek yapalım dedi. Şimdi malzemelerini gösterelim size. 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı toz şeker, yarısını koydum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ıspanak, 1 su bardağı süt, vanilya, kabartma tozu, 2 su bardağı da un. Şöyle başlayalım hemen sizlerle.
Yumurtamızın dışını yıkadık arkadaşlar. Kabuklarını.
Şimdi yumurtayla şekeri güzelce çırpacağız. Şöyle yumurtamızı kırdık. Şimdi rondomuzu çalıştıralım. 1,5 su bardağı toz şekerdi. Bu beyazlaşana kadar, köpük köpük olana kadar çırpalım. Bunu iyice çırptık ki kekimiz daha yumuşak olsun diye. Şimdi bir su bardağı sıvı yağını boşaltalım. Bir su bardağı sütümüzü koyalım. Şöyle ıspanaklarımızı koyalım. Ispanaklarımızı ben birazcık yağda, bir yemek kaşığı yağda hafif tavada çevirdim. Daha yumuşak olsun diye. Şimdi bunu da rondodan geçiriyoruz.
Şöyle. Şunları böyle koyalım. Şimdi unumuzu koyalım. Şöyle unlarımızı koyalım. 2 su bardağı. Yumurtanın büyüklüğüne göre unun kıvamı değişiyor. Yumurtanız büyükse siz daha çok un da kullanabilirsiniz. 2,5 su bardağı falan. Şöyle eleyelim. Şunun içindeki yağ unu alayım. Şimdi çırpalım. Bir paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya.
Evet, şimdi kekimizin bütün malzemesini koyduk. Şöyle.
Çırptık şöyle. Bir güzel.
Azıcık beri aldım masadan.
Kaşık alayım bir tane de. 2 su bardağı un yetti bize.
Ispanakları biz çok ezmedik, böyle püre haline getirmedik. Böyle daha güzel oluyor. Püre haline getirmek isteyenler olursa onu daha rondodan daha çok çekebilirler.
O zaman daha çok suyu çıkıyor.
Böyle daha güzel oluyor.
Böyle.
Biz böyle seviyoruz yani.
Şöyle.
Şimdi bunu fırına.
Şimdi bunu fırına süreceğiz. Kaç derece?
175 derecede
175 derece.
30-35 dakikada pişer.
He.
Şöyle bu pişsin.
Şöyle piştikten sonra size daha sonra gösteririz.
Şimdi kekimizi fırına sürdük arkadaşlar. Kekimiz pişiyor.
Şöyle güzelce pişiyor.
Şöyle ne güzel kabardı. Onun muhallebisini yapacağız. 3 su bardağı süt. Şöyle 3 tane bardağı sütü koyduk. 3 su bardağı sütümüz. Şöyle bardakları kaldırayım. 3 su bardağı süt. 1 yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası, 3 yemek kaşığı da un.
3 yemek kaşığı da şeker.
3 yemek kaşığı da şeker, evet. Şöyle bunu çırpalım şimdi. Bunu pişireceğiz. Pişirdiğinde kıvamı koyulaştığı zaman 1 yemek kaşığı sana yağ, kapattıktan sonra da vanilyayı koyacağız. Şimdi bunu götürelim. Bunları da elimizin altına alalım.
Şöyle ocağımıza koyalım. Altını biraz kıs.
Şöyle karıştıralım, bu kaynasın güzelce. Şöyle muhallebimiz pişti. Koyu kıvamını aldı. 1 yemek kaşığı yağını koyuyoruz buna. Yağ hem daha parlak olmasını gösteriyor.
Altını kısalım.
Altını kısıyoruz.
Durdurduğumuzdan öyle.
Dursun, bir şey olmaz. Daha güzel oluyor durduğunda. Bekleyince daha güzel kıvam alıyor. Şöyle tamam, altını kapatalım.
Şöyle muhallebimiz pişti.
Sıcaktan alalım muhallebimizi. Şöyle vanilyamızı koyalım şimdi. Tamam aşkım, bekle veriyorum. Şuradan kekimizi de çıkartalım.
Hadi Allah.
Tamam, bir saniye.
Şöyle kekimiz pişti.
Şöyle fırından çıkardık kekimizi.
Masaya koysan.
Böyle arkadaşlar kekimiz pişti. Borcamımızdan çıkardık. Şöyle ben bunu iple keseceğim şimdi. İki kat yapacağız.
Bir bardak sütle ısladı.
Çıktıktan sonra bir bardak sütle ben bunu ıslattım. Biraz beklettim. Şöyle ip yardımıyla kesiyoruz. Şöyle bir güzelce kestik arkadaşlar. Şöyle iki kat oldu bakın. Hadi. Tamam mı? Şimdi kekimizi ayırdık. Şöyle soğuyan muhallebimiz.
Şöyle ikiye ayırdı.
Şey alsaydım o plastik şey.
Spatulayı mı?
Hmm.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi içerisine 2 tane muz. İsteyen muz koyabilir, isteyen koymayabilir. Biz muzluyu sevdiğimiz için muz koyuyoruz. Daha güzel oluyor. Şöyle 2 tane muzumuzu doğruyoruz içine. Muz çok hoş oluyor. Hoş bir tat veriyor. Sade de yapabilirsiniz ama biz muzlu tercih ettik.
Şöyle bol muzlu güzel oldu.
Evet, çok hoş oluyor muzlu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ikinci katını da koyduk. En üst katını ben iç tarafa koyuyorum. Daha hem bu koyu renk çikolata sosu gibi görünüyor. Kestiğimiz zaman güzel bir şekil veriyor. Şöyle geri kalan muhallebimizi de dökelim.
İsteyen üzerine şey koyabilir.
Krem şanti de koyabilir. Biz şu an evimizde krem şanti yok. Olmadığı için bu şekilde sade yapacağız. Hadi bismillah.
Kaldırayım.
Üzerine de Hindistan cevizi ekleyeceğim değil mi?
Hı hı.
Hı.
Ekleyeyim mi şimdi ben?
He, ekle.
Bunun üstüne normalde krem şanti oluyor. Evimizde şu anda krem şantimiz yok bizim. Çok da çocuklar zaten krem şanti sevmiyorlar. O yüzden biz sade yapmak istedik böyle. Üstüne Hindistan cevizi.
Şöyle bol Hindistan cevizi atalım.
Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederiz.
Donmadı ama bir şey kes göster.
Biraz donsun anne. Ondan sonra keselim. Daha güzel olur. Keseyim mi yani?
Bir dilim yani göstermek için. Sonra donar. Servisimizi yaparız. Daha hoş olur.
Bol Hindistan cevizi güzel oluyor bunun üzerinde. Şöyle bolca her yerine. Şöyle keselim. Şöyle arkadaşlar kestik. Annem şöyle size göstersin.
Şöyle.
Şöyle bakın. Ne kaldır istersen şöyle.
Çok güzel oldu.
Şöyle bakın.
Daha donmadı.
Annem size hemen servis yapıp göstermek istedi. Tadına bak bakayım anne bir. Keki yumuşacık oldu. Pamuk gibi.
Çok güzel olmuş.
Çok hoş oldu. Şöyle.
Ayrı bir lezzeti var. Hoş olmuş. Hepinizin yapmasını tavsiye ederiz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.